Senden de hevesim kaçtı. Bye bye. Adios. Ciao. <laughs>
Siliyor. Hepsini siliyor. Korumalı açıl. Periliçe sihirli aynadan onu izlediğimi anlamasın.
Bakalım parmak Pakize ne yapıyor?
Lanet olasıca. Ay, bütün sihirlerimi aldı. Titriyorum. Ay, faniler gibi donuyorum. Ay, ay. Hem parmak kadarım hem seksen küsür yaşında bir fani gibiyim. Ay titriyorum. Ay, ay. Hopluya zıplaya öleceğim şimdi. Aa, ay. Ay nasıl zıpladım ayol ben öyle? Ah. Üf. Ay nedir bu? Nedir bu başıma gelen? Ay cüce oldum, şuraya bak. Ay hiçbir şey yapamıyorum. Ah, titriyorum bir taraftan. Ah. Ay çok sıkıldım ben. Ay çıkmak istiyorum, gitmek istiyorum. Periliçe, Betüş, Pakize. Hanginiz yapıyorsunuz bunu?
Pakize mi dedi? Demek ki dışarıda bir tek kopyası daha var. Benim. Pakize ya da Pakizeler değil. Onlar buraya giremez. Üşümeyesin diye şöminedeki mumlarını yakıyorum.
Periliçe, bakın beni dinleyin. Ben Dudu'yum, Pakize değilim. Periliçe,
Sesini çok iyi duyamıyorum. Dur biraz daha açayım.
Periliçe.
Evet şimdi söyle.
Bakın beni çok iyi dinleyin. Ben Pakize değilim, Dudu'yum.
Şimdi de kurtulmak için böyle bir yalan mı söylüyorsun?
Periliçe, <laughs> bakın Taci'nin üstüne yemin ederim ki ben Dudu'yum. Bakın geldi. Onun ruhunu bana, benimkini ona soktu. Periliçe inanın. Periliçe.
Ah, evet, bu durumdan kurtulmak için harika bir senaryo uydurmuşsun. Ama bunlar hiçbir işe yaramaz. Eğer kurtulmak istiyorsan iyi bir peri ol, cezanı kaldırayım. Böyle hileyle hiçbir şey yapamazsın. Şimdi sana yemek ve içecek göndereceğim.
Bakın, bakın bana inanmıyorsanız gidin Dudu'ya bakın. Nasıl konuşuyor? Pakize gibi mi, Dudu gibi mi?
Ben gidiyorum. Akşam yine bakacağım. Eğer karanlıkta kalırsan ışıklarını yakacağım.
Periliçe eninde sonunda görünür görünmez olarak buraya gelip beni kontrol edecek. O buraya geldiğinde beni uyar. Ama titreşimle uyar. Zira Taci duyabilir. Evetse titreş. Okey. Şimdi Periliçe gelmeden Taci'yi terastan indireyim de birazcık Dudu'ymuş gibi davranayım. Iy.
Pakize'yi sürekli izliyorum. Bu sabah perişan bir halde klozetin üstünde uyuyakalmıştı.
Ay yani hem çok üzücü hem de hak etti.
Evet, ben de sürekli bu iki duyguyu yaşıyorum. Neyse, sonra yine baktım. Bu sefer de herhalde çok üşümüş olmalı. Koltuğun üstündeki şalı alabilmek için zıplayıp duruyordu.
Ay ay yani Periliçem siz böyle anlatınca çok üzülüyorum da...
Evet, ben de ona yardım ettim. Ve uzanıp şalı aldı ve indirdi. Ama kendisine birinin yardım ettiğini anladı tabii. Betüş, Periliçe, Pakize hanginizsiniz diye sordu.
Pakize mi? Aa bir dakika, yoksa hala kopyalarından birinin gelip onu kurtarmasını mı bekliyor?
Evet, ben de bunu sordum. Ha, sonra da ben Pakize değil Dudu'yum demeye başladı.
Ne? Ne diyorsunuz?
Hiçbirinin girip onu kurtarması mümkün değil. Çünkü sürekli gözetliyorum. Ama Taci'nin üzerine yemin etmeler. Kopyaları onu kurtardı. O da beni parmak Pakize yaptı. Kendisi de benim kılığımda, benim şatomda yaşıyor demeler. Sen bu sabah anneni gördün değil mi?
Evet, Eda'yı bırakmak için şatoya gittim.
Peki böyle kuşku duyulacak herhangi bir şey hissettin mi?
Yo yo hayır, hiç hiçbir şey hissetmedim. Her şey yolundaydı. Eda'yı bıraktım, sonra çıktım. Aynanızdan tarasaydınız anlardınız onun kopya olup olmadığını.
Ben zaten sihirli aynamı bu konuda sihirledim. İçeride bir kopya olsa beni mutlaka uyarırdı.
Ay çok enteresan. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Dudu'ya kısa bir ziyaret yapacağım. Eğer kuşkulanacak herhangi bir şey bulmazsam Pakize'nin vay haline. Bu sefer de iftira atmaktan cezası iki kat uzayacak. Dudu Peri,
Efendim Periliçe?
sana kısa bir ziyarette bulunabilir miyim?
Aa, tabii ki. Buyurun gelin. Taci ile oturuyoruz. Rahatız. Oo, hoş geldiniz.
Bu ne sıcak karşılama böyle.
Vallahi sormayın Periliçem, bana da gül gibi bakıyor, gül gibi.
Bunu neye borçluyuz?
Pakize'den kurtulmamıza. O yok, ben rahatım, kafam rahat.
Geçen gün ona yiyecek su falan göndermişsin.
E yaptım o kadarcık, acıdım. Ama çok aksi davrandı bana. Bir daha da yapmam. Yani çok pardon Periliçem ama siz neden bana öyle benden bir şüpheniz varmış gibi bakıyorsunuz?
Evet, aslında sana bunu söylemem gerekiyor. Gerçek Pakize geldi, sihirle bedenlerimizi değiştirdi. Aslında ben oyum, o da ben dedi.
Ne dedi, ne dedi?
Siz de acaba mı diye beni kontrole geldiniz. Çok sinirlendim. Yalancıya bak. Ben şimdi ona gidip haddini bildireyim.
Dur bekle, şimdi kötü bir şey yapacak, ben de gidiyorum.
Peşini bırakma onun Periliçem.
Pakize! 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 Parmak Pakize! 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 Pakize!
Rica ederim Dudu, bağırma, öfkene hakim ol.
Asıl sensin Pakize.
Ayol aynaya bak da gör. Kim Dudu, kim Pakize?
Şu halime bak, şu halime bak. Senin gibi çirkin, sakil, sinsi suratlı. Ben burada bu cücelerin cücesi boyumla acı çekiyorum ben.
Oo, ben böyle iğrenç iftira görmedim. Ben böyle kendini beğenmeyen bir kadın görmedim. Sinsi de sensin, çirkin de.
Gö- gördünüz mü Periliçe? Ben böyle çirkin sakil deyince nasıl alındı? Halbuki ben olsam ne derim mesela? Ben dünyalar güzeliyim derim. Ben güzellik kraliçesiyim derim. Ben oyum, o ben.
Bak Pakize, ben Betüş'le konuştum. Dudu da şüphe uyandıran hiçbir durum görmemiş. Taci ile konuştum. O da hayatından son derece memnun. Dudu'yla görüştüm. Bende de hiçbir soru işareti uyanmadı.
Acaba siz sihirli aynadan onu izlediniz mi? yirmi dört saat içinde neler yaptığını biliyor musunuz? Gördünüz mü?
Bana bak parmak Pakize, haddini bil. Ortada bir şüphe yokken kimse kimseyi sihirli aynadan izleyemez. Periliçem, isterseniz sihirli aynadan geçmişime bakabilirsiniz. Hiçbir şey bulamayacaksınız.
Çünkü sihirle koruma yapmıştır. O geçmişi olduğu gibi değil, olması gerektiği gibi göstermiştir.
Bak Pakize, eğer durumu kurtarmak için iftira atıyorsan bil ki cezan çok uzun sürecek.
Peki ya ben haklıysam? O zaman ne yapacaksınız?
Hala iftira atmakta devam ediyorsun.
Ben bir yanıt istiyorum. O zaman ne yapacaksınız?
O zaman Dudu'yu parmak Dudu yapacağım.
Ay, o Dudu benim, o Pakize diyorum.
Pekala. Ben şimdi ikinizi de bir teste tabi tutacağım.
Tamam, çok güzel.
Soracağım sorulara aynı anda cevap vereceksiniz. Taci ile ne zaman evlendiniz?
bin dokuz yüz elli yedi. Sen nereden biliyorsun? Bak, bak. Dersini nasıl iyi çalışmış da gelmiş.
Peki Taci'yi ne zaman köpek yaptınız?
bin dokuz yüz altmış yedi.
bin dokuz yüz altmış yedi.
Bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Canım şatomun yanına şatosunu diktiği zaman söylemişti. Ayrıca gelmiş, sihirli aynamda bütün hayatımı izlemiş, her şeyime bakmış. Ezberi iyidir.
Kendini anlatıyor Periliçem. Demek sen bütün hayatımı izledin. Peki, şöyle bir teklifim var. Mesela bu gece kendi şatosuna çağırsın Faruk Bey'i. Davranışlarımızdan o mu Dudu ben mi anlarsınız.
Niye bu kadar gerildiniz?
Canım e, sırf masumiyetimi kanıtlamak için o kadın budalası adamı neden evime çağırayım ki?
Bence çağırın. Eğer masumsanız Pakize bunun bedelini çok ağır ödeyecek.
Ay! Şimdi adamı çağırıp akşam bize gelir misiniz mi diyeceğim. <laughs>
Tamam, peki çağırmayın. Onu ben sihirle size göndereceğim.
Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin, çok. Hangimiz ödeyecek göreceğiz Pakize. Ay çok saçma. Efendim damat.
Ha anneciğim merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ha, sağ ol anneciğim, sağ ol yani iş güç yuvarlanıp gidiyoruz işte biliyorsun. Bir yığın dert, koşturmaca filan. Ya anne ben şey soracaktım. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, Faruk Bey bugün böyle gergindi şirkete ve aramızda e, Yavuz'la birlikte bayağı bir çatışma oldu. Yani gerginlik oldu. E sonra e, Faruk Bey biraz böyle e, kendini bize karşı affettirmek istiyor. İşte bu yüzden de hani dedi ki o hani Yavuz sizin evde yaşıyor ya anneciğim. Hani Yavuz'dan da özür dilemek için, özellikle Yavuz'dan. Hani benden de dileyecek ama asıl Yavuz'dan dileyecek. E onun için dedi hani Yavuz da sizde oturduğu için, kaldığı için hani e, kendini sizin eve e, davet ettirtti. U- uygun musun? E, gelsin mi anne?
Ederim tabii. Gelsinler. Hepiniz gelin.
Ah sağ ol anne, çok naziksin anneciğim, sağ ol sağ ol. Ha şey ayrıca eklememi istedi anne. Seni de çok görmek istiyormuş ya.
İyi. Gelsin görsün bakalım. Akşama görüşürüz.
Tamam anneciğim, tamam. Hoşça kal.
Faruk'u sihirlediğimi hiç kimse fark etmemiş, iyi. Bu da aynı Dudu gibi davranıyor. Pakize olsa ağzının suyu akardı. Görünmez olup oraya gideceğim ve her şeyi izleyeceğim.
Ee, bu adam şimdi geç kalır. Anlatın bakalım. Nasıl geçti gününüz? Cem nerede? Ceren nerede?
E, anneciğim onlar kafedeler. <laughs> Yani onlar çalıştıkları için, kafeyi idare ettikleri için zaten ben gelebildim, buradayım.
Yani işte bir yığın dert anne. Şimdi bizim Barış Cem'in evine ortak oldu ya. Yani tamam hani Tuğçe bazı açılardan haklı da ama bazı açılardan da böyle tahammülsüzlük gösterip sorunlar çıkartmış. O yüzden bizim oğlanla küsler.
Aman şimdiden vıdı vıdı yapıyorsa sözlenmesin canım. Ciddiye binmesin iş. Bu yaşında bu kadar uyuzluk yapan kadın evlilikte hiç çekilmez.
Aa, ama anneciğim siz Tuğçe'yi severdiniz.
Canım e, Tuğçe el kızı. E, neticede ben e, torunumu, e, onun huzurunu düşünürüm.
<clears throat> Anne şimdi bilmiyorum <clears throat> sırası mıdır ama e, benim bir fikrim var. Ve sizin bizim üzerimizde çok büyük bir hakkınız olduğunu bildiğim için e, size bir konuda danışmak isterim. Bir sorum olacak yani.
Buyur Yavuzcuğum, sor.
<clears throat> Şimdi annem, e, biz uzun zamandır kızımla beraber sizin yanınızda yaşıyoruz ya. E, hani bana faturaları falan da ödetmiyorsunuz. Hatta mutfak masrafına bile dahil olamıyorum ya. Ben bu konuda çok eziliyorum anne. Ee, ama bir yandan da tabii bu masraflara katılmamamdan dolayı ben bir, bir, bir miktar para biriktirdim. Ee, ve ben bugün bir bankaya konut kredisi görüşmesi için gittim. Ee, şimdi malum e, kızım büyüyor benim. Yani değil mi? E, artık arkadaşları falan gelmeye başlayacak eve. Çok gürültü olacak anne. Feci feci yani kulak kulağa duymayacak gibi geliyor bana. Bilmiyorum kafanız kaldırır mı bu durumu. E, hatta biz bu eve taşındığımız zaman demiştiniz ya, ev alınca isterseniz gidersiniz diye. E, o gün bugün olsun mu?
A, tabii ki evladım. Yani hayat sizin hayatınız. Sen şimdi kızınla küçücük bir odada değil, size ait olan bir evde yaşamak en tabii hakkın. Tabii ki. Gidebilirsiniz istediğiniz zaman.
Eh, eh.
Ay geldi. Ay geldi. Ay biriniz açın, ben bakmayayım şimdi.
Allah ben bakmam. Madem benden özür dileyecek ben açmam.
Ee, madem öyle ben bakayım o zaman. Ah, buyurun Faruk Bey.
Ah, iyi akşamlar Sadık Bey.
İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. İnşallah çok bekletmedim. Merhaba tatlım, nasılsın? Betüş Hanım, Yavuz. Dudu Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, merhaba.
Oyun içinde oyun, hile içinde hile. Pakize Peri, ben seninle nasıl başa çıkacağım ha?
Uyudu, benim yanımda uyudu. Yatak odamıza kadar girdi. Dudu onu parça pinçik edecek.
Sen köpeğin tekisin. Ayak ucumda yattın, ne var? Hele bir gelsin de kim kimi parçalıyor.
Hem suçlu hem güçlü. Bağırıp durma. Senin yüzünden bütün gece rezil oldum. Zamanı geri alıp herkesi geri yollamak zorunda kaldım. Hoş, başının üstüne kalpler uçuşmasaydı bütün gece hiçbir şey anlayacağımız da yoktu.
Ay, Faruk'u görünce dayanamıyorum, ne yapayım? Duygularımı kontrol edemiyorum. Ama en kısa zamanda bu hislerimi kontrol etmek için de kendime sihir yapacağım.
Pakize Peri, sen bir rüyada mısın ha? Senin artık sihir güçlerin olmayacak. Bütün bu yaptıklarından sonra bunu unut.
Hala kopyalarım dışarıda Periliçe. Onların da benim gibi olduğunu anlamışsınızdır herhalde. Asla size yakalanmıyorlar.
Ya seni gözümün önünden ayırmazsam ha? Ya benimle birlikte benim şatomda, dizimin dibinde yaşamaya mahkum edersem?
Hayır, fani olur ölürüm de kabul etmem. Kaçarım, izimi bulamazsınız.
Hı, kaçamazsın. Çünkü senin sihirlerin yok. Sen bir fanisin. Ve de...
Ve de? Hayır! Hayır! Hayır!
Ve yine parmak kadarsın. Hadi, şimdi Dudu'dan özür dilemeye gidiyoruz.
Dilemem! Dilemeyeceğim! Asla dilemeyeceğim!
Dileyeceksin.
Dilemeyeceğim!
Taci, Toprak, biz gidiyoruz. Hoşça kalın.
Dilemeyeceğim!
Güle güle. Ay ne olur karımı gönderin bana. Lütfen Periliçem, lütfen.
Of, ne yapacağız şimdi anlamıyorum ki ya. Anne, başına bunların geldiğine inanamıyorum.
Ya ben? Asıl Pakize'nin benim yakın akrabam olması başıma gelen en kötü şey.
İşte suçlu geldi.
Seni parçalayacağım, seni geberteceğim, seni. Bırak beni! Seni nasıl geberteceğim, seni nasıl tırmıklayacağım, ısıracağım her tarafını. Sen nasıl beni şu parmak kadar halimle aç ve ilaç bıraktın buralarda? Sen benim ne hakla çatıma geliyorsun?
Dudu, Pakize, durun biraz.
Periliçem, lütfen Pakize derken bana değil ona bakın. Dudu derken de ona değil bana bakın. Ay artık alınıyorum yani. Derhal bana şatomu gösterin. Sihirli aynam yok. Sihirli güçlerim yok. Kocamı istiyorum ben.
Seyredin.
Hala kendime gelemiyorum. Bana o yemekleri yediren, gözümün içine bakan, aşkım, canım, cicim diyen meğer Pakize miymiş?
Sen kocama aşkım cicim mi dedin? Aa, dedin?
Ayrılın ve seyredin.
Ya ben bile anlamadım. Ta ki Faruk amcayı görene, başında kalpler uçuşana kadar. O nasıl bir anda öyle?
Sen benim bedenimle, kocamın da olduğu sofrada o aşk salak Faruk'la kesiştin mi? Ha?
Evet.
Çabuk beni eski halime çevirin Periliçe. Şu topuklarımla ezeyim şunu. Ha? Ha? Ezeyim mi seni geberteyim mi? Seni geberteyim mi? Isırayım mı? Parçalayayım mı seni?
Size kavga etmeyin ve seyredin dedim.
Dün gece kocanı dizlerime yatırdım, tüylerini de okşadım.
Ne? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Buraya gel sen ne yaptın?
Pekala. İkisi de iyi bir cezayı hak etti. Ne Pakize laftan anlıyor ne de öbürü.
Evet Periliçem de ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Önce şu durumu bir halledelim. İkisi de gerçek bedenlerine dönsün. Pakize Pakize, Dudu da Dudu olsun.
Yani annemi eski haline derken eski boyutuna getirmeyecek misiniz?
Hayır. Onları çözüp aralarındaki meseleyi halledene kadar böyle bırakacağım. Sonra da biz gideceğiz.
Ay, ne, ne yani? Annem böyle parmak kadar mı kalacak?
Evet, o böyle parmak kadar kalacak. Onun yerine de kopyası bakacak. Evet, kopya Dudu. Parmak Dudu burada kalacak ve sen onun yerine şatodaki bütün işlere bakacaksın.
Peki Periliçe.
Evet, şimdi görünmez oluyoruz.
Anne.
Ah, kızım neredesin?
Buradayım.
Canım benim. Her şeyi gördün mü?
Evet.
Hadi yatalım. Bakalım yarın neler olacak çok merak ediyorum.
Tamam. Sizinle uyuyabilir miyim?
Yatabilirsin tabii. Hadi gel gidip yatalım canım. Ha? Hadi.
Anne, böyle mi yatacaksın?
Tabii ya, böyle mi yatacağım? <laughs> Oldu mu şimdi küçük hanım?
Çok güzel oldu anneciğim.
Gel bakalım o zaman yatalım. Ah, dur.
Aa, ne oldu kızım?
Aa, Babası Eda bu gece bizimle uyumak istedi.
Öyle mi? Gel kızım, gel benim güzel meleğim, gel. Yat yavrum, hadi benim güzel kızım. E, sana mı seslendi? Ben hiçbir şey duymadım.
Aa, evet evet. Ben de seslendi, ben de aldım getirdim.
İyi ettin benim.
Hadi bakalım.
Minik güzel kızım, gel öpeyim seni. Ah, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Sen uyurken neler oluyor bir bilsen babacığım.
Ya ah bir bilse. İyi geceler.
İyi geceler. Ama benim hiç uykum yok anne.
Olmaz kızım. Hadi kapat gözlerini artık, uyumamız gerek.
Peki anneciğim.